Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi bir konumda villalar bölgesinde güzel bir villa sitemizi tanıtmaya geldim. iki bin iki yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Burada toplamda on iki tane villamız var. Şu anda satışta olanı altı tane. E, altı tanesi satılık. Fiyatları altı milyon T L. Standart fiyat. Hepsi aynı. Cephesine göre değişmiyor arkadaşlar. E, toplamda altı tane bloğumuz var. iki tane ortak havuzumuz var. Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Villalarımız üç artı bir açık mutfak. Kendine ait bahçeleri var. E, site olduğuna bakmayın arkadaşlar. Her birinin kendine ait kullanabileceğiniz e, ufak da olsa güzel bir bahçesi var. Site önünde yine araçlarınızı park edebileceğiniz güzel bir park alanı da yapılmış. E, aslında sitenin e, arsasının içerisine dahil değil orası ama e, güzel bir park alanı bırakılmış inşaatı yapılırken e, bu konuda güzel bir avantajımız var. İlk havuzumuz burası arkadaşlar. Bunun gibi bir tane daha havuz e, diğer tarafta var. Zaten e, tanıtacağımız villaya girerken de bunu göstermiş olacağız. Yeterli bir büyüklükte havuzun şelalesi ve denge depoları. O tarafta etrafında güneşlenebileceğiniz alanlar var. E, sitenin yanlış değilsem toplam üç tane girişi vardı, doğru mu? üç tane girişi var arkadaşlar. Bir tanesi bu taraftan, birazdan gösteririz. Bir tanesi hemen karşıdan. E, toplamda on iki villa dedik zaten. Her birinin e, kendine ait merkezi klima sistemi mevcut arkadaşlar. E, ayrıyeten sitenin e, güvenlik kameraları yapılı. Güvenlik kamerası da e, çekildi. Yani bu konuda e, site konsepti isteyen müşterilerimiz için burası kaçırılmayacak bir fırsat diyebilirim. Hem merkezi konumda e, hem site biraz daha güvenilir oluyor. Buraya eğer bir iki aylığına tatile geliyorsanız site tercih edebilirsiniz. Otomatik panjur tamamen e, son teknolojilerle yapılmış güzel villalar arkadaşlar burası. İçeriye girince de zaten göreceksiniz. Her biri lüks güzel villalar. Birinci girişimiz de bu tarafta arkadaşlar. Aracınızı da hemen e, gördüğümüz kapının diğer tarafında güzel bir park alanımız var. Oraya park ettikten sonra siteye giriş yapabilirsiniz. Sitenin bahçesini biraz gezeceğiz. E, son iki bloğumuz birkaç basamak yukarıda kalıyor. Onları da göstereceğiz. E, peyzaj çalışmamız güzel bir şekilde yapılmış. Toplamda dediğim gibi altı tane bloktan oluşuyor. Her blokta iki tane villa var arkadaşlar. İkiz villa. Ee, bazı sitelerde görüyoruz dört yüz, beş yüz olabiliyor. Ee, hele bir de beş yüz olunca arada kalan villalar oluyor. Ee, cephesi çok az olan villalar oluyor. Ee, burada öyle bir dezavantajınız yok. Her villanın üç tane cephesi var arkadaşlar. Sadece bir cephe bitişik, bu şekilde gösterebiliriz. B blok burası arkadaşlar. Ee, B bir, B iki bu şekilde ortada ortak bir duvarımız var. Biz bugün B ikiyi tanıtacağız sizlere. İkinci havuzu da gezelim.
Dış cephe renklerimiz arkadaşlar antresit gri ve pastel renkleri. E, arada o taraftan gösteremezsin galiba. Buraya geldiğimizde bir gösterelim. Taş mantolama, patlatma taş mantolaması da yapılmış arkadaşlar. Bunlar e, mantolama malzemesi olarak hem uzun ömürlü hem de ısı yalıtım için e, diğer malzemelere göre daha kullanışlı arkadaşlar. Taş patlatma e, mantolama e, bu aralar çok popüler olan bir mantolama malzemesi. Buradan da daha iyi bir şekilde görüyorsunuzdur. E, pastel renkleri ve aralarda taş e, mantolamamız var. Bir tane de girişimiz burada arkadaşlar. Sitenin bir diğer girişi burası. E, gezeceğimiz villa bu arkadaşlar. Salon alanı. Hem havuza bakıyor hem de bu şekilde bir kendine ait bahçesi var. Girişten geldiğimizde hemen solda kendi villamız var. Burada gördüğünüz e, bu taş e, kaplama, doğal taş kaplama yapılan yerler arkadaşlar. E, döşeme yani döşeme yapılan yerler e, kendi villanızın teras alanı diyebiliriz. Bahçe alanı. Buraya güzel bir masa atıp bahçenizi kullanabilirsiniz. E, ortada ağaçlarla bölünmüş yere kadar size ait. Ağaçlardan sonra yan komşunuza ait olan bahçe. Yani burası tamamen sizin kendinizin e, kullanacağınız, e, istediğiniz gibi değerlendirebileceğiniz bir alan. İsterseniz buranın üstüne daha sonradan bir gölge yaratmak için pergüle de yaptırabilirsiniz. Açılır, kapanır veya sabit, artık bunlar sizlere kalmış. Kamelya da yaptırabilir. Evet, doğru söylüyorsun. Buraya bir kamelya daha güzel gider. Kamelyanın altında e, güzel bir masa. Hatta şu köşeye bir e, şömine, küçük ufak bir barbekü, pardon barbekü. Bence çok güzel gidecektir. Peyzaj çalışmamız da güzel bir şekilde yapılmış. E, site etrafında duvarların üstünde aydınlatmalarımız mevcut. Akşam görünümü daha güzel buranın. Şu anda bir güvenlik yok. E, yönetim oturduğu zaman bir güvenlik tutulur mu? Artık e, sitenin yönetimi oturduğu zaman bunlar onlarla konuşulacak e, meseleler. Son iki blok dediğim gibi biraz yukarıda kalıyor. Şöyle üç dört basamak yukarıda kalıyor. E, şu anda orayı tanıtmayacağız. Klimaları takılanlar var. E, şu anda satılık olan altı tanesi zaten arkadaşlar. Son altı tanesi satılık. Fiyatları da altı milyon T L. Bence kaçırılmayacak bir fırsat. Yavaş yavaş artık içeriye doğru gidelim. Bir de villanın içini gezelim arkadaşlar. Gel böyle yavaştan. Villaya girdiğimizde hemen sizin sol tarafınızda güzel bir vestiyer alanımız var. Ee, bu arada şöyle yukarıda da güzel bir çıkmamız var arkadaşlar. Yağmur suyunu da e, almamış olur buraya. Bunun etrafını isterseniz cam yaparsanız burada da bir rüzgarlık alan oluşturursunuz. Yani e, yağmurlu havalarda çok işinize yarayacaktır. Ayakkabıları orada çıkartabilmek için. Gelelim. Burada bir vestiyer alanımız var arkadaşlar. Hem ceket asmalık hem ayakkabı koymak için. Güzel bir vestiyer alanı bırakılmış. Sen gel şöyle ben kapatayım.
Girdik villanın içine. Arkadaşlar metrekare olarak güzel bir villa. Ee, ve kullanışlı. Kat kalorifer sistemi, klima sistemi hepsi çekili. Yani buraya geldiğiniz zaman ekstra bir tadilat ihtiyacınız kalmayacak arkadaşlar. Direkt bir temizliğinizi yaptıktan sonra, eşyalarınızı yerleştirdikten sonra oturmaya başlayabilirsiniz. Otomatik panjurlarımız var. Tam otomatik, hepsi kumandalı. Ee, kapatıp açmak için gelip başına gelmenize de gerek yok. Direkt kumandalarla kapatabilirsiniz. Televizyon tesisatımız bu tarafta. Yine güzel bir e, televizyon ünitesi de yapılmış arkadaşlar. Tesisatları da buraya çekilmiş. İnternet tesisatı da yine çekilmiş. E, kat kalorifer sistemi de burada. Sadece salon olarak kullanabileceğiniz alanı ölçelim. Yerler bu arada altmışa yüz yirmi seramik arkadaşlar. Gri tonlarında. Ölçülerimiz altı seksene dört elli. Bu sadece salon olarak kullanabileceğiniz alan. Mutfağı ve merdiven altı lavaboyu bunun içine eklemedim arkadaşlar. Aydınlatmamız da yine beyaz spot led aydınlatmalar. Bu tarafa doğru dönersem bir de mutfağı gösterelim. L şeklinde dönen bir mutfağımız var. Bu villa için gayet kullanışlı, büyük, küçük kalmamış arkadaşlar. Bazı villalara gittiğimizde e, mutfağın gerçekten küçük kaldığını bizler de görüyoruz ama burada değil. E, tavana kadar yükseltilmemiş. Bunlar artık e, genelde yeni yapılan yerlerde artık mutfaklar tavana kadar yükseltilmiyor arkadaşlar. Çünkü e, kullanılamıyor. Yani kullanmak için bir basamağın üstüne çıkmamız gerekiyor. O yüzden artık bu şekilde tercih ediliyor. Buzdolabı alanı burası. Ankastre fırın, mikrodalga alanı burası. Burada da bir servis penceremiz var. Sineklikleri çekili ve otomatik panjurları yapılı arkadaşlar. Merdiven detayı çok hoş. Merdivende yine seramikler kullanılmış. Altında da e, gün ışığı renginde led aydınlatmalarımız çekilmiş. Bu da gayet şık bir alan bırakıyor. Villadaki avantajlardan bir tanesi de arkadaşlar, e, villaya girdiğimizde direkt salon alanına dalmıyoruz. Böyle güzel bir antre alanımız mevcut. Bunu çoğu müşterimiz çoğu villayı gezerken söylüyor arkadaşlar. O yüzden biz de artık bu detayları gördüğümüzde birkaç kez daha anlatıyoruz. Giriş katta sadece salon ve mutfak alanımız vardı. Bir tane de misafir lavabomuz var. Merdiven altı o şekilde değerlendirilmiş. Üst katta üç tane yatak odamız var. Ee, arkadaşlar diğer, yani bundan hariç diğer on bir villada aynı konseptte. Yani iç tasarımları tamamen aynı. O yüzden bugün sadece bir tanesini göstereceğim. üç artı bir arkadaşlar. İlk odamıza dalalım böyle. Yine burada televizyon tesisatımız var. Yerler laminant. Yaz kış kullanmaya müsait arkadaşlar. E, yatak odalarında yerler laminant olarak kullanılmış. Aydınlatmamız yine salondakiyle aynı. Yine burada da merkezi klima sistemini görüyorsunuz. Yatak başlığı bu tarafta, her iki tarafında da prizlerimiz var. Tam karşımızda televizyon tesisatımız. Yine kat kalorifer sistemimiz de var. Bir tane de Fransız balkonumuz var. Sineklikleri de böyle çekilmiş arkadaşlar. Bunlar ince detaylardır. Ee, genelde çoğu sıfır inşaatta sineklikler olmaz. Tekrardan yapılır. Bunun yine otomatik panjuru da var. Kumandaları Daha altta e, dağıtılmamış arkadaşlar. Hangi kumanda hangi otomatik panjuru indiriyor bunu bilmiyoruz. E, üç kırka dört elli. Buranın da ölçüsü gayet güzel. İki kişilik olarak kullanılabilecek yatak odalarından bir tanesi. Üst kattaki antre alanı da gerçekten çok hoş. Bu, bu detayı gösterdim mi? Burası da gerçekten çok güzel düşünülmüş. Aydınlatmalarımız da hoş duruyor. Bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Bu da gayet şık olmuş. Ee, yerlerde ve duvarlarda aynı seramikler kullanılmış arkadaşlar. Gayet güzel, büyük, kullanışlı bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi tesisatı da yine buraya konmuş arkadaşlar. Burada ufak da bir balkonumuz var. Balkonda da kurutma işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bir diğer yatak odamıza gelelim. Bu yatak odası da yola cepheli arkadaşlar. Ana yol ayrıca burası cadde. Yani yolda demeyeyim, cadde arkadaşlar. Geniş bir caddemiz var. Ee, burada hatta e, ufak da bir deniz manzarası var ama var diyemem. Yani çok az göz ucuyla görünen bir deniz manzarası. O yüzden öyle ağam şahım bir manzaramız var diyemeyeceğim. Sadece güzel bir doğa manzaramız var. Karşımızda yeşil alanlar gayet bol. üç elliye üç altmış yedi arkadaşlar. Yani kare diyebiliriz buraya. Yine televizyon tesisatımız, klima sistemimiz, ayrıca kat kalorifer sistemimiz yine var arkadaşlar. Bir tane de Fransız balkonumuz var. Gelelim son yatak odasına. Burası ebeveyn yatak odası arkadaşlar. Ee, ebeveyn banyomuz var. Bir tane de ufak bir balkonumuz var arkadaşlar. Ayrıca Fransız balkonumuz yine var. Yerler laminat, aydınlatmalar yine diğer odadakiyle aynı. Ekstra bir değişikliği yok. dört yetmişe üç buranın da ölçüleri. Klima sistemimiz yine var. Burada bir de arkadaşlar banyo lavabomuz var. Biraz küçük alan. Sen göster öyle. Gelelim ban, e, balkon alanına. Daha sonra bitirelim arkadaşlar yavaş yavaş. Merkezi bir konumdayız. Patlatma taş montalama dediğimizde bu arkadaşlar. Güzel bir montalama malzemesidir bu arada. Sizler de kendiniz araştırabilirsiniz bunu. E, villalar bölgesindeyiz. Çevremizdeki yapıların hepsi tamamen villa. Hiçbir şekilde daire yok. En yakın daireler buraya e, beş yüz altı yüz metre uzaklıkta. Bu bölge genelde villalar bölgesi. E, Altınkum'a yaklaşık iki iki buçuk kilometre civarlarındayız. Yine Didim'in merkezine bir buçuk kilometre, bir kilometre civarlarındayız. Buraya yeni yeni artık marketler de açılmaya başladı. Burada günlük ihtiyaçlarınızı karşılamak için merkeze gitmenize de gerek kalmadı diyebiliriz arkadaşlar artık. Artık burası da merkez arkadaşlar. Yani günlük ihtiyaçlarınızı burada da karşılayabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi güzel de bir balkonumuz vardı. Havuza cepheli. Yani buranın ki havuza cepheli. Her villa havuza cepheli değil arkadaşlar. Bu kişiden kişiye değişiyor. Bazı müşterilerimiz havuz cepheli istiyor. Bazılarımız havuz cepheli istemiyor. Buraya geldiğinizde altı tane villamız var dediğim gibi, altısını da gezip istediğinizi tercih edebilirsiniz. Son bir defa bahçeye tekrardan bir bakalım arkadaşlar.
Evet, bahçe alanındayız arkadaşlar. Son bir defa tekrardan bir siteyi gezelim. Bahçesini bir görelim. Ondan sonra yavaş yavaş bitiririz diye düşündüm arkadaşlar. Bahçe alanındayız. İkinci havuz alanı burası. Yavaş yavaş şu yukarıya da doğru gidelim mi? Orayı da bir gezelim. Ee, burası tabii kliması çekilmiş artık. Şu anda burası satılık değil. Ama yine de bir bahçeyi göstermiş olalım. Biraz çevreden de bahsetmiş olalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen villalardan oluşan bir bölge. Burada daire yok. En yakın daireler dediğim gibi yine beş yüz altı yüz metre ileride. Ee, güzel bir site arkadaşlar. Burayı tekrardan göstermek istedim. Gelip burayı yerinde ziyaret etmek veya deta- daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.